Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri. Bugünkü durağımız Kurtuluş. İstanbul Su Kaplama'ya uğradık. Su kaplamanın inceliklerini tabii ki öğreneceğiz birazdan ama sizi biraz tanıyalım lütfen.
Evet, Efkan ben. Bu tamamen Ebru sanatının değişik bir versiyonu olduğu için şu an günümüzde tanınmıyor. Bilinmiyor. Bilinmediği gibi de kimse bunu yukarı çıkartamıyor yani. Biz de bunu dedik değerlendirelim. Burada şöyle söyleyeyim size. Boyasız göçük yapıyor arkadaşlar. Mesela bu eksikmiş. Biz bunu müşterilerimizden gördük. Müşterilerimizden gördüğümüz gibi biz bunu araştırdık. Hindistan'dan malzemesini getirttik. Getirttiğimiz gibi bunun uygulamasını yaptık. Bu şekilde gidiyor şu anda.
Yani bildiğimiz klasik Ebru sanatını burada uyguluyorlar.
Aynen. Evet.
Araçların bütün parçaları oluyor mu peki bu uygulamaya?
Araç iç trimleri, özellikle torpido çevreleri, teyip çevreleri, kapı kolları, dış ayna trimleri, ön tamponun trimleri, sis trimleri, bunları komple yapabiliyoruz. Hiç sıkıntı yok. Yani çıkma ihtimali de düşük. Bu folyo olmadığı için normal Ebru sanatının boyalarının işlenmişini düşünün. Bu tamamen kimyasal folyolar üzerinde yapılan bir işlem. Çıkma olayı da yok kesinlikle. 10 senede müşterilerimiz gönül rahatlığı kullanabiliyorlar. Sıkıntı yok.
Peki sadece otomobillerde mi kullanılıyor?
Ağırlıklı otomobil iç trimleri ve motosikletlerde.
Tekne, yatlarda?
Her şeyde yapılabiliyor. Hiç sıkıntı yok. Yani bütün tekneler doluyor. Teknelerin çevrelerinde, iç göğüs trimlerinde. Yani bütün her şeyde kullanılabiliyor. Bu müşterilerin tamamen özgüveniyle alakalı bir şey. Yani bunu kendileri belirliyorlar. Şurası olsun diyorlar. Biz ona göre yön veriyoruz. Hiçbir sıkıntı olmuyor bizim için.
Yani buradaki modelleri seçebiliyorlar ya da istedikleri modeli.
Tabii. İstedikleri modeli seçebiliyorlar. Hiçbir sıkıntı olmadan biz gönül rahatlığıyla çalışmasını yapabiliyoruz. Hiçbir sıkıntı yok.
Evet, uygulaması da oldukça kolay gözüküyor.
Aynen, ama şimdi şöyle bir şey var. Bizim size göstermiş olduğumuz aşama mesela toplamda 3 gün. 3 gün sürüyor bu işlem. Önce kumlaması yapılıyor. Plastikse malzeme. Plastik astarı atılıyor. Sonra 3+1. 3+1'den çıkıyor. Zımparaya geçiyor. Bir gün bekletiliyor tabii bu aşamada. Sonra boyaya giriyor. Boyadan sonra tekrar çıkıyor. Zımparaya giriyor. Sonra havuzda ardılma işlemi var. Havuzdan sonra çıkıyor. Şu gördüğünüz soğutmaya giriyor. Soğutmadan sonra vernik, vernikten sonra pastacılığa müşteriye teslim ediyoruz. Bitiyor işimiz. Ama bu 3 gün sürüyor tabii ki.
Bu aşamalardan geçiyor yani kısaca.
Yani tabii. Şu an görmüş olduğunuz kısa bir aşama ama bu bayağı uzun sürüyor.
Peki uzun ömürlü mü?
Tabii. Şu anda aracın dışarısında gördüğünüz boya aynısı. Yani aynı kalitede. Mesela bir araç 20 senenin rahatlıkla binilebiliyor. Bastı cila yapılıp devam ediyorsa aynı şekilde bu işlem de aynı devam ediyor. Hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Güneş solması, yağmurdan etkilenmesi hiçbir şekilde yok.
Peki her marka her türlü araca yapılabilir mi?
Tabii. Ağırlıklı zaten bize gelen müşterilerimiz BMW. BMW, Audi, Volkswagen grubu. Bunlar ağırlıklı olduğu için biz zaten müşterimize kaliteden ödün vermeden devam ediyoruz. Hiçbir sıkıntı yok.
Evet. Peki şehir dışından da gelenler var mı?
Var olmaz olur mu? Tekirdağ bölgesi, Silivri bölgesi, özellikle Bursa bölgesi. Çok müşterimiz var bizim şu anda burada. İstanbul dışı.
Evet. Peki geliştirilebilir mi renkler, desenler?
Geliştirilebilir, şöyle geliştirilebilir. Bu şu an görmüş olduğunuz karbon trim mesela. Bu karbon triminin alt zeminini biz değiştirerek istediğimiz renk tonunu istediğimiz şekilde verebiliyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Belirli trimler oluyor. Belirli trimlere biz tasarımını veriyoruz. Tasarımını verdikten sonra ortaya çıkıyor. Yani ne iş yapabileceğimiz, mesela örnek veriyorum bir jant kaplanacak. Jantın müşteri geliyor direkt otomatikmen bu karbon olsun diyor. Karbon olmuyor. Bazı şeylerde, bazı trimlerde her desen yemiyor.
Denemek lazım.
Tabii deneme aşamalı. Deneme yanılma yöntemiyle biz onu çıkartıyoruz, ortaya koyuyoruz. Müşteri ona göre isteği doğrultusunda yapıyoruz. Sıkıntı olmuyor.
Evet. O zaman araç sahiplerini İstanbul Su Kaplama'ya bekliyoruz.
Tabii bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, bugün Kurtuluş'tan İstanbul Su Kaplama'dan sizlere seslendik efendim. Aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.